Evet, girişi fazla uzatmak istemiyorum. Bana DM'den yazdınız. Buna video çeker misin? Kime ne gönderme yapmış abi? Bir bakar mısın? Tamam abi, artık karşınızdayım. Yani göndermeleri ben artık daha rahat çözüyorum. Şimdi kitlemiz fazla büyüdü arkadaşlar. Ben haliyle çok oraları buraları bir ziyarette bulunuyorum. Selamlaşıyoruz falan filan derken ben artık çözdüm olayları. Abi sizlere bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Çoğu kişi bu kısmı geçecek biliyorum. Sıkıcı gelecek ama bir kişi bile bilse benim için yeterli arkadaşlar. Ben YouTube öncesinde sadece bir dinleyiciydim. Yani liseye falan gidiyordum. Hani bu olayları da dışarıdan görüyordum. O onunla kavga etmiş, MOB'dir falan filan derken oğlum beni öyle bir noktaya getirdiniz ki artık Robert kardeşiniz piyasaya yön verdi ya. Olayların gidişatını gördünüz arkadaşlar. Olaylar daha da açığa çıktı gerçi. Daha iyi oldu. İnsanların bazı şeyleri bilmesi gerekiyordu. Eminim daha bilmediğimiz çok şeyler vardır da onlara da el atacağız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Vallahi çok iyi noktadayız va. Vallahi çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 2 gün önce bir Instagram'da video paylaştım. 100 tane yorum geldiyse 80 tanesi iyiydi. 20 tanesi şuydu. Robert niye prim yapıyorsun? Sen de prim yapma amına koyayım falan filan. Ya geri zekalı kardeşim. Primci rapçiler göndermeler yapıyorlar. Twitter'da yazılar yazıyorlar. Hepsi bunların içinden çıkıyor. Hepsi sosyal medya bunları taşıyorlar. Gündeme geliyorlar. Asıl primci bunlardır kardeşlerim. Bazı bana kurulan rapçiler de şunu söylüyor. Yok Robert ortalığı karıştırıyor. Amına koyayım, senin ortalığın karışık. Para uğruna onu bunu satıyorsun. Kendi içinizde birbirinizi yiyorsunuz. O onunla küsüyor, onunla barışıyor. Sürekli böyle döngüdesiniz. İğrenç çıkarcı bir ortamlarınız var. Sizin ortalık zaten karışık oğlum. Neyse, çok sinirlerim bozuldu. Video like atarsanız da sevinirim. Pozitifliğe bağlıyorum artık. Abone mi olursunuz? Beni 150 bin mi yaparsınız artık size bırakıyorum ve şarkıya artık geçiyorum.
Elimle yükselttiğim birkaç bebe derdim olamaz.
Bak direkt göndermeyle başlamış.
Boynuzlar uzar ama hiçbiri duyamaz. Dünkü boka bak hele, başucunda peçete, elinden tutmasaydım olamazdın hafif makine.
Ya bak burada makineden direkt aklıma zaten Uzi'nin ben makinayım makine şarkısı sözü vardı. Aklıma direkt bu geldi ama burada makineyi hafif olarak adlandırmış ve ben olmasaydım sen bir yerlere gelemezdin demiş. Yani burada direkt Uzi Punch direkt aklıma bu geldi zaten.
Kapattım.
Direkt.
Şarkılarda ağla çünkü Twitter'da Biden. Her detaya hakim, biraz da dargın. Üzülme kaçma.
Şimdi arkadaşlar ben böyle şeyleri seviyorum. Yani piyasada böyle piç olaylar lazım. Yani ne bileyim sürekli piyasayı görüyoruz değil mi? Çok sürekli aynı tarz gidiyor ama böyle canlılık da lazım. Yani ben Papi'yi artık arkadaşlar piyasanın 6 9 olarak görüyorum. Yani çok ciddiye almamak lazım bu rap piyasasını. Eğlenin geçin kankalar. Twitter'ını üzerine bastırmış. Yani ama manyak mısın deli misin sen ya?
Dargın, üzülme kaçma. Tamam hip hop.
Şimdi şöyle bir olay da var. Sagopa'ya sen hip hop değilsin laftaları çok vardır. Okey, benim bu konuyla alakalı fikrim şu. Hip hop sadece rap müziği yapmak değildir ki. Yani hip hop'ta grafiti var, dans var. Sagopa tamam. Gördüğünde belki rapçi diyemeyebilirsin. Çünkü rap denilince aklına ne bileyim flow'dur, flex'tir şey gelir ama Sagopa'nın şarkıları öyle olmadığı için belki hip hop'tan uzak görebilirler bazı insanlar ama ben tepkiye yani burada katılmıyorum. Yani Sagopa'nın da kendine has bir tarzı var. Çok konuşmayacağım.
Önümde durma çünkü çekiyorum alayına rest.
Güzel. Ha, bunu teaser'da görmüştük. Bak vasiyet. Abisine vasiyeti vardı Tepki'nin cenazeme gelmesine. Sago şarkısı değildi. Okey, komik bence.
Gelmiş böyle gidecek. Çek alayına Rest.
Arkada Normender var. Normender ne alaka abi? Normender'le tepkinin bir olayı yok. Ne bileyim, belki makarasına koymuş da olabilir.
Alışma çünkü hepsi bitecek. Çek al iki nefes. Boş kafayla çekilmiyor pek.
Rest in peace abi.
Çek alayına rest. Bütün godoşlara no, bütün
Burada Motive'ye benzeyen birisi de vardı. Teaser'da gördüm. Uzi'nin kısmı zaten ayrı bir komikti. Bayağı gülmüştüm de.
mahalleye.
Bak bak, tam Motive. Tam o çekmece flow dönemindeki Motive'nin bile şeyini oynatmış. Cenaze töreni. Tamam.
Pes dedim hepsine, pes edip sözleşmemi fes.
Hey.
Benden feyz alanların götleri yükseliyor tez. Yüz yüze gelince suratları kireç gibi, hepsinin içinden geçince bağlıyor altına bez. Sorsan arkadaşa mahalleli safkan. Konuş sokaklara anca rezidanstan. Kemeri bağla dik otur arkana yaslan.
Heh.
Sana bir koyarım sesi gelir Mars'tan. Takıl böyle kasma.
Şimdi buraya olayı hikaye olarak şunu algıladım. Şimdi Tepki öldü. Hani artık Tepki saldı bu Türkçe rap piyasasını. Hani kültürdür ne bileyim. Bunu aldı anladığım kadarıyla. Artık Papi biraz da taşak bir karakter. Lazım mı piyasaya? Lazım yani. Farklılık kankalar. Eğlence olarak bakıyorum ve Papi farklı bir karakter. Herkese hitap etmez ama piyasaya gerekli olan, bizleri neşelendirecek bir insan. Millet de zaten kaosu seviyor amına koyayım. Biz de o yüzden magazine daha çok yön veriyoruz. Yoksa kim Amerika rapi izliyor? Etkileşim, para burada. Biz de maalesef buna ayak uydurmak zorundayım ki parayı buradan eğer ben kazanıyorsam. Herkes etkileşim için video çekiyor arkadaşlar YouTube'da. Kim hayır niyetini video çekiyor ki? Herkes clickbait yapıyor, herkes başlıklarını düzeltiyor, dikkat çekici yapmaya çalışıyor.
Alta biberimi yiyen oldu hasta. Süsle olsun doğum gününe bir pasta.
Motive gergin bir karakter olarak adlan. Burada diğer üyeler kim? MOB falan demek de istemiyorum yani. Çünkü iki tane sarı saçlı var. Bir tane olsa Güneş diyeceğim de iki tane sarı saç ne alaka? Yani burada büyük ihtimalle hani storylerden gördüğüm kadarıyla belki Tepki'nin kurmuş olduğu oluşum olabilir. Çünkü Urban yazıyordu girişte. Yeni üyeleri büyük ihtimalle, bilmiyorum.
Üfle nasıl döndü devran. Konuşsana ne oldu la yarram. Önümde durma çünkü çekiyorum alayına rest.
Heh.
Böyle gelmiş böyle gidecek.
Abi şunu görmek istemiyorum ya. Bak vallahi arkadaşlar bakın ya, komik mi komik yani Uzi bunu görse bence güler. Bu arada kulağında bir ayakkabı var. Burada Aksan'ın bir single kapağı vardı. Elinde ayakkabı kulağına doğru götürdü. Burada Aksan'a bir gönderme var. Öyle düşünüyorum. Veya Aspova ile bir laf dalışı olmuştu Twitter'da. Aspova demişti ki benim ayakkabımı ver Tepki, sen hırsızsın. Tepki de dedi ki benim de sana verdiğim ayakkabı var. Sen de onu bana ver ki ben de sana vereyim ayakkabını ya da öyle bir şey muhabbet vardı. Değişik muhabbet. Burada hem Aspova'ya hem de Aksan'a bir gönderme olabilir. Yani ben oradan bir referans olduğunu düşünüyorum ya da tek bir kişiye de olabilir.
Önümde durma çünkü çekiyorum alayına rest. Böyle gelmiş böyle gidecek. Çek alayına rest. Alışma çünkü hepsi bitecek. Çek al iki nefes.
Abi nereden buldun ya?
Boş kafayla çekilmiyor pek. Çek alayına rest.
Ya bunu teaser'da gördüm. İlk gülmekten öldüm ya.
Bütün godoşlara no, bütün mahalleye yes. Ya bir şey Ya. Böyle dızoları falan oynatsın.
<laughs> Ya siktir git abi ya. Ya ruh hastasın abi ya. Ruh hastasın abi. Tepki bir ruh hastası ya. Gidip inşaatçı Uzi'yi nasıl buldun sen? Nereden aklına geldi? Hani dans ediyorsunuz falan.
Bütün godoşlara no, bütün mahalleye yes.
Manyak ya bu adam.
Ya bir şey arıyorum ya. Böyle dızoları falan oynatsın.
Bu arada TikTok'luk bir şey önereyim. TikTok'ta şu çok popülerdir. Aa ben artık daha bir hayat yaşıyorum. Canın senin cehenneme. Beni özlemişsindir, sikimde değilsin. Tarzı böyle lirikler, göndermeli işler TikTok'ta hep iş tutar arkadaşlar. TikTokçulara para verilmesi lazım. Tepki önerim bu olacak. Manyak. Bak burada Sagopa dansı da yapıyor. Yani direkt zaten. <laughs> Abi siktir git ya. Ama sempatik bir abimiz. Sempatik bir abimiz, hani sevdim. O da hani farklılık olmuş, klip falan ne alaka demiş. Oynamış, o da mutlu olmuş. Güzel, pozitif. Bu şarkıyla alakalı benim yorumlarım var. Bizim Türkçe rap halkı da diss denilince aklına böyle Hidra tarzında, Joker tarzında böyle ağır punchların olduğu, böyle sert, tam böyle rap bir şey bekliyor. Fakat ben de şunu düşünüyorum. İlla birine diss atacağınız zaman, punch vuracağınız zaman ciddi bir old school bir müzik olmak zorunda değil ki. Sizler böyle hani ne bileyim dalga geçici bir şarkıda birine gönderme de yapabilirsiniz. Daha etkili de olabilir ki oldu mu oldu aslında. Şu an bayağı dublörünü oynatmış, hani o kısım olsun. Bayağı şu anda sosyal medyada dönüyor. Mizah sayfalarını da hani ana sayfamda fazla görüyorum. Buradaki olay belki bir yandan tamam benim bir sistemim var. Bayağı sinirliyim, bazı şeylere cevap vermem gerekiyor. Bir yandan da dinlenebilir bir şarkı yapmak için bu tarz bir şarkıya yani başvurması normal. Çünkü Joker'in şarkılarını mesela dislerini dinliyoruz. Diyoruz ki lan çok iyi, çok iyi rap yapmış ama dinlenmiyor abi sonra. Hani 500 bin kişi o an anlık görüyorsa ertesi gün kalıyor. Hani bu şarkı biraz daha herkese hitap edecek türden olduğunu düşünüyorum. Kısa ve öz videoyu da sonlandırmak istiyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.